Hı hı.
Kuşça öğrendin mi Murat sen?
Hı hı.
Kuş dili ve edebiyatı mezunu olacaksın galiba bu gidişle.
Kuş dili edebiyatı mezun olmasın da.
Murat ne yediriyorsun kuşuna?
Bu ne?
Leyla'ya. Hı?
Şey, makarna.
Leyla da spagetti seviyor değil mi? Hı?
Asıl makarna böyle yenir.
Nasıl yenir? Hop. Afiyet şeker olsun.
Böyle bak. Böyle alıyorsunuz çınar gibi.
Hop. Murat burada sen ne yaptın? Ne hazırladın?
Hı?
Hı?
Hmm. Ayran.
Ayran değil. Bu değil mi? Salata.
Çantamın yarısı
Salataları Murat yaptı bize. Bugün salata Murat'tan. Dün de abisi hazırlamıştı, değil mi paşam?
Hı hı. Çok zaman aldı benim.
Hı?
Çok zaman aldı.
Çok mu zor mu oldu?
Hı hı.
Demek ki annelere çok teşekkür etmek lazım, değil mi? Hı?
Hı hı.
Niye?
Çok uzak.
Çok uğraşıyorlar değil mi? Anneler bir sürü yemek hazırlıyor.
Annelere bağırmamak lazım.
Şimdiki çocukların da bir 23 Nisan'ını kutla. Şu ağzım bitsin bir. Evde kaldığımız için 23 Nisan'ı kutlayamıyoruz değil mi?
Çocukların 23 Nisan'ı kutlu olsun.
Arkadaşlarımın.
Çocukların.
Sen de çocuksun.
Arkadaşlarım.
<laughs> Değil mi?
Hı hı.
Şu virüs hakkında fikrin ne? Söyle bakalım. Bu virüs bizlere ne yaptı?
Dışarıya çıkmasınlar.
Dışarıya çıkmasınlar. Evde ne yapsınlar peki?
Oyun.
Oyun mu oynasınlar?
Hı hı.
Ders çalışsınlar mı?
Hı hı.
Hı, başka? Hı?
Bilmem.
Bilmem. Bilmem.
Başka yok ki.
Başka yok mu?
Hı hı.
Bir de yoğurttan ye bakalım. Annenin ev yapımı yoğurdu.
Çatal var sadece.
Al kaşık vereyim paşam. Yoğurdu çocuklar örnek alıyor da bir paşam. Yoğurdun faydalı olduğunu söyle.
Yoğurt çok faydalı.
Yoğurt ne yapıyormuş?
Hı?
Soğuk muydu? <laughs> Kemikleri güçlendirir değil mi?
Hı hı.
Tamam. Kapatalım mı?
Hı hı.
Leyla yine geldi.
Leyla da hiç doymuyor Leyla. Hem ismi Leyla hem Ela değil mi? Ela kuzeninin ismi.
Leyla Ela.
Evet. Murat'ın bir Ela diye kuzeni var. Kuzenini çok seviyor. En çok sevdiğin kuzenin kim?
Ela.
Ela değil mi? Ela da pek tatlı ya. Onu böyle hart diye ısırasım geliyor.
Ha.
Çok tatlı çünkü. Değil mi?
Hı hı.
Kapatalım mı?
Bye bye. Bir de böyle acı biberli yaptım.
Evet. İçinde neler var say bakalım.
Acı biber. Bir tane turuncu biber. Bu.
Hı.
Marul.
Hı.
Soğan. Ve domates.
Başka ne koydun içine?
Hiçbir şey.
Emin misin?
He.
Sos koymadın mı?
Sos.
Limon, değil mi?
Limon. Ondan sonra zeytinyağı.
Zeytinyağı. Hiç salatandan yemedin ama. Bir de salatandan ye ki görsünler. Hem kendin yaptın hem kendin hiç almadın ağzına. Bir ye bakalım. Murat salatasını yiyor. Oh! Afiyet şifa olsun kuzuma. Bal şeker olsun, kaymak olsun. <laughs> Yaradana kurban olayım. Gözümün nuru. Seni seviyorum.
Bay bay.
Kapıyorum. Görüşürüz.
Görüşürüz. Bay bay.
Aha, Leyla da bay bay diyor. Hop Leyloş.